Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Abdullah Eren, sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Türkiye ve Fransa arasında imzalanan işgücü anlaşmasının yıl dönümü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Eren, Fransa'da yaşayan Türklerin topluma önemli katkılar sağladığını belirterek, Y T B olarak Fransa'daki vatandaşlarının yanında olmaya devam edeceklerini ifade etti. Abdullah Eren mesajında, sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış beşin tarihi bir dönüm noktası olduğunu vurgulayarak, bu imza, Anadolu'nun bağrından kopup umutlarını bavullarına sığdıran ilk nesil büyüklerimizin gurbet yolculuğuydu. Onlar, Fransa'daki Türk toplumunun temellerini atarken, iki ülke arasında gönül köprüleri de kurdular dedi. Eren, Fransa'daki Türklerin zamanla siyasetten sanata, ekonomiden spora, eğitimden kültürel hayata kadar birçok alanda büyük başarılar elde ettiğine dikkat çekti. Eren, şimdi ise Fransa'daki yeni nesil Türkler, siyasetten sanata, ekonomiden spora, eğitimden sosyal ve kültürel hayata kadar birçok farklı alanda topluma önemli katkılar sağlıyor. Y T B olarak Fransa'daki vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz diyerek, Fransa'daki Türk toplumunun önemine değindi ve Y T B'nin bu topluluğa olan desteğini sürdüreceğini belirtti. bin dokuz yüz altmış beşteki işgücü anlaşmasının, Türkiye ile Fransa arasındaki ilişkilerde önemli bir dönüm noktası olduğunu belirten Eren, Fransa'daki Türklerin, bu anlaşma sayesinde hem iki ülke arasında kültürel hem de ekonomik bağların güçlenmesine katkı sunduklarını ifade etti.